Birçok kaçak kişinin, birçok illegal işler yapan kişinin İsviçre'ye kaçtığı söyleniyor. Çünkü yedi bin adet büyüklü küçüklü göl bulunuyormuş. Ancak Alpler aslında yaklaşık sadece yüzde on beş yüzde on yedisi İsviçre'de bulunuyormuş. Porsche'la başlıyor. Hemen yanında Maserati var, Mercedes ve McLaren. Plaj haline çevirdiklerini görebiliriz. Burada tabi
This is now walkthrough.
If I could slow down the clock, I would. When I'm with you, I just feel so good. I every day, every single night. So for now, let's just take our time. Now that I got you by my side, tell me, are you ready for the ride? Yeah, we're gonna make it last the night. So let's just take our, take our time.
Evet, uzun süren bir yolculuktan sonra yaklaşık yirmi üç saat sonra, yolculuğa başladıktan yirmi üç saat sonra şu anda Zürih merkez otogarına indik. Şu anda Zürih, İsviçre'deyiz. Geldiğimiz otobüs bu. Flixbus. Benim oturduğum yerde şurasıydı, yaklaşık iki katlı. Üst kısım biraz dardı ama çok da sorun olmadı. Şimdi hava da güzel. Biraz haritadan bakıp nereye gideceğime bakacağım. Biraz şehri gezeceğiz. Kahvemizi içtikten sonra geldiğimiz ilk nokta İsviçre Ulusal Müzesi. Bu müze yaklaşık bin sekiz yüz doksan sekiz yılında kurulan bir binaya, şato benzeri bir yapıya kurulmuştur. Bir yapının içerisinde sergilenmektedir tarihi eserler. İsviçre'nin tarihi eserleri ve tarihinde önemli şeyler burada sergilenmektedir. Ve tarihi de bir binaya yapılmıştır. Bu şekilde şato benzeri İsviçre'nin de mimarisini yansıtan tarihi bir binanın avlusundayız şu an. Müzede içerisinde gezdiğimiz alanlar. Ancak şu anda giriş yok sanırım. Çünkü burada bazenleri konser de yapılıyormuş. Şu anda da konser hazırlığı var burada. O yüzden hummalı bir çalışma var. Binayı inceleme fırsatı buluyoruz.
Tipik bir şato örneği, bizim peri masallarından da bildiğimiz, sıkça duyduğumuz, o tarz çizgi filmlerde gördüğümüz, filmlerde gördüğümüz bir yapı ve üzerinde de sanatsal anlamda birçok yine detay, birçok işleme ve karakter mevcut. Müzeden çıktıktan sonra hemen bizi karşılayan nehir Limmat Nehri. Çok temiz ve berrak, dibi dahi görünebiliyor bu suyun. Şimdi buradan ilerliyoruz. İki tane kilise var çok meşhur. Onlara gideceğiz. Onların yanına gideceğiz. Ki zaten şehir merkezi de daha çok orada. Oraya doğru giderken bu güzel atmosferde İsviçre ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. İsviçre Avrupa Birliği'nde şu an için bulunmayan, Avrupa Birliği'nden çıkan ancak hala Schengen'de bulunan bir ülke. Dolayısıyla Schengen vizeniz varsa ve Avrupa'da oturumunuz veya oturum izniniz varsa vizesiz bir şekilde İsviçre'ye gelebiliyorsunuz. Onun dışında birçok kaçak kişinin, birçok illegal işler yapan kişinin İsviçre'ye kaçtığı söyleniyor. Çünkü İsviçre Avrupa Birliği'nde olmadığı için Avrupa Birliği'ne karşı bir sorumluluğu da çok fazla yok. O yüzden o insanlar burada barınabiliyorlar. Bunun dışında İsviçre suç oranının en az olduğu Avrupa ülkesi ve işsizlik oranının yine en az olduğu Avrupa ülkesi. Onun da dışında frank kullanıyorlar. Avrupa'nın diğer ülkelerinden farklı olarak Euro değil frank kullanıyorlar ki ben de şimdi markete girdim ve ilk defa Euro dışında bir para birimi kullandığım için biraz sıkıntı oldu. Farklılık oluyor çünkü ve para birimleri Euro'dan daha da değerli. Bir frank yaklaşık şu an için bir euro sekiz sent yapıyor. Yani ya hemen hemen aynı ama çok az da olsa Euro'dan daha da değerli. Bunun dışında dünyanın en yüksek, en fazla basamaklı merdiveni İsviçre'de bir dağda, dağa çıkan merdivende bulunuyor. Yaklaşık on iki bin basamaklı, on bir bin küsür, on iki bin yaklaşık basamaklı bir merdiven ve İsviçre'nin etrafında, dağlarında, köprülerinde herhangi bir düşman işgaline karşı her an patlatabilmek ve yolları kapatabilmek için dinamit bulunuyormuş her yerinde. Bu da ilginç bir bilgi. Ve hayvanların özel hakları varmış. Örneğin köpek sahibi olabilmeniz için özellikle bir kursa gitmeniz ve kursu bitirip belgesini almanız gerekiyormuş.
Bunun da dışında bilim insanlarıyla meşhur İsviçre, biliyoruz ki İsviçreli bilim adamları gibi başlar cümle her zaman. İsviçre'deki bilim insanlarının çoğunluğu Nobel ödülüne sahipmiş ve bu da ne kadar başarılı olduklarını, zaten başarı oranlarının ne kadar olduğunu gösteriyor bize. Böyle İsviçre hakkındaki bilgilerimiz ki Albert Einstein da izafiyet teorisini yine İsviçre'de ve Stockholm'de bulmuş. Öncelikle Bern'e gelmiş. Bern'de eğitimini sürdürürken daha sonra Stockholm'e gelip, yani İsviçre'nin, özür diliyorum, İsviçre'nin başkenti Zürih'e gelip burada izafiyet teorisini bulmuş Albert Einstein. Dolayısıyla birçok anlamda önemli, güzel bir şehir. Ancak maddi olarak çok yüksek, çok pahalı bir şehir. Şimdilik böyle doğal güzellikleri zaten tartışılmaz. Şimdi Limmat Nehri'nin kenarında geziyoruz. Bu nehir şehir boyunca devam ediyor. Ağaçları ne kadar güzel olduğunu görüyoruz. Tarihi yapıların ne kadar güzel olduğunu, suyun ne kadar temiz olduğunu ve güzel olduğunu görüyoruz. İsviçre'de bunun da dışında yedi bin adet büyüklü küçüklü göl bulunuyormuş. Gelirken buraya dağların arasından bir gölün içinden geçtik ki o göle İsviçre Denizi adı veriliyormuş ki zaten çok büyüktü. Yani ben burada nasıl, bu nasıl olabiliyor? Deniz yok ki burada dedim. Haritadan baktım. Çok büyük bir göl ve yedi bin adet büyüklü küçüklü toplamda göl var. Limmat Nehri boyunca gezerken bir tarafa baktığımızda tipik İsviçre evlerini görürken ve sokaklarını görürken diğer tarafa baktığımızda nehrin hemen kenarında yine tarihi ve ihtişamlı yapıları görüyoruz. İsviçre, tipik İsviçre yapılarını görüyoruz. Hemen ilerlediğimizde birazdan Saint Peter Kirche ve Fraumünster, Grossmünster kiliselerini göreceğiz. Bu kiliseler İsviçre'nin, Zürih'in en büyük üç kilisesi ve çok eskiye dayanıyor kökenleri, yaklaşık dokuzuncu yüzyılla on ikinci yüzyıla dayanıyor ve ihtişamlı, çok önemli yapılar olarak şehrin belirgin özellikleri olarak ortaya çıkıyor. Örneğin birazdan gideceğimiz bu Saint Peterskirche Kilisesi. Üzerine daha sonradan koyulan bu saat ile Avrupa'nın en büyük saatini üzerinde barındırıyor. O tarafa doğru şimdi gidiyoruz.
Şu anda Saint Peter Kilisesi'nin yanına geldik. Arkamızda hemen o. Ancak bu tarafta ise yine Zimet Nehri ve daha da arkaya bakarsanız İsviçre dağlarını görmek mümkün. İsviçre ile en çok özdeşleştirilen şeylerden bir tanesi İsviçre Alpleri ve Alp Sıra Dağları. Ancak Alpler aslında yaklaşık sadece yüzde on beş yüzde on yedisi İsviçre'de bulunuyormuş. Ancak herkes, ki ben de dahil, İsviçre deyince hemen aklımıza İsviçre Alpleri geliyor. Çünkü çok özdeşleştirdiğimiz için. Ancak sadece yüzde on beşlik bir kısmı bulunuyor. Yine de çok güzel. Burada bulunan kilise Grossmünster, yani Büyük Münster Kilisesi. En tarihi kilise bu olarak biliyorum. dokuzuncu yüzyılda inşa edilmiş. Roman Cermen İmparatoru tarafından inşa edilmesi emri verilmiş. Hemen köprüyü geçince hemen karşısında Fraumünster, yani Bayan Münster Kilisesi bulunuyor. Yani bunun karşılığı olarak işte Bayan Kilise, erkek kilise gibi bir anlamı olmuş. Fraumünster Kilisesi de ondan hemen sonra inşa edilmiş ve o da önemli yapılar arasında. Burada da az önce bahsettiğimiz Saint Peterkirche Kilisesi bulunuyor. Bunun da yapıldığı yerde eskiden bir Roma İmparatorluğu döneminde yapılan bir kale bulunuyormuş. Onun yerine yaptırılmış. Burası bence şu an Zürih'in en güzel yerlerinden bir tanesi. Ne tarafa bakarsanız şehrin en önemli simgelerini görüyorsunuz. İşte bu tarafa baktığınızda hem dağları görüyorsunuz, kiliseleri görüyorsunuz, diğer önemli kiliseyi görüyorsunuz. Diğer tarafa dönüp baktığınızda şehrin yine bir diğer tarafını ve önemli merkezini görüyorsunuz ve tipik İsviçre evlerini görüyorsunuz. Yani şu an bulunduğumuz bu nokta belki de İsviçre'nin en güzel yerlerinden bir tanesi ve doğal olarak kanal bulunan diğer ülke ve şehirlerde olduğu gibi birçok köprüyü de görmek mümkün. Buradan da o köprüleri ve bu tarafa baktığımızda da diğer köprüleri görebiliyoruz. Burada çok güzel bir restoran ve hemen karşısında nehir ve önemli yapılar burada. Çok güzel bir manzara sunuyor bizlere. Burada Fraumünster Kilisesi'ni daha yakından gördüğümüz bir yere geldik. Hemen yanına geldik ve burada çok da hoş bir meydan var. O meydanı da size göstermek istiyorum. Renkli evlerin olduğu, evlerin pencerelerinde böyle güzel çiçekler var. Kafeler, sokaklar. Çok hoş bir meydan olmuş burası da aynı zamanda.
Ortada da bir havuz var yine. Ama evlerin görüntüsü bence çok hoş, çok güzel. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum ki buraya geldiğim andan itibaren gördüğüm insanlar çok tarz giyiniyorlar. Gencinden yaşlısına, kadından erkeğine herkes çok tarz ve çok şık bir şekilde giyiniyor. Anladığım kadarıyla hem modaya çok önem veriliyor hem de birçok kişinin refah seviyesi, ekonomik seviyesi belli bir seviyenin diğer Avrupa ülkelerinin bir miktar üzerinde. Burası da giriş kısmı Fraumünster Kilisesi'nin. İçeriye doğru baktığımızda bakalım girebilecek miyiz? Sanırım evet, kapalı. Buradaki evler aynı zamanda Fransa'ya ve Paris'e de benziyor biraz. Orada da bu tarz evlerden vardı. Güzel, hoş bir şehir. İlk andan itibaren ben çok sevdim burayı. Hem huzurlu hem de sakin, güzel, temiz bir şehir. Ve çok fazla da böyle sokakta yaşayan vesaire insan görmedim. Zaten suç oranı da söylediğim gibi çok azmış. O yüzden güzel aslında yaşanabilecek bir şehir, ancak ekonomik olarak zorlayıcı bir şehir. Diğer Avrupa ülkelerine göre, hele de İspanya'ya göre çok büyük farklar var. Ama burası da böyle. Onlar da burada yaşayanlar tabii ona göre çok kazanıyorlar ama çok da harcıyorlar. Durumlar böyle İsviçre Zürih'te. Size İsviçre'nin ve özellikle Zürih'in ekonomik durumunu şöyle özetlemek ve göstermek istiyorum hızlıca. Şu anda bir caddedeyiz. Tabii burası güzel, hoş bir cadde ve burada otoparktaki arabaları göstermek istiyorum size. Buradan başlıyoruz. Porsche'la başlıyor. Hemen yanında Maserati var. Burada bir ticari araç, çok önemli değil. Mini Cooper görüyoruz. Son model bir B M W. Bunlar tabii Citroen. Bunlar her yerde olabilecek arabalar. Yine S U V tarzı bir Mercedes ve McLaren. İlk defa gördüğüm bir araba bu kadar yakından bu. Ve Mercedes yine. Burası sadece bir otoparkıydı. Şu anda gezdiğim yerlerde de birçok çeşitli, özellikle Porsche ve Tesla çok fazla. Yani buradaki insanlar genellikle ekonomik durumu çok iyi insanlar. İş adamları, bilim insanları vesaire gibi.
Bir diğer örneği de işte tam olarak burada. Herkesin nasıl o arabaya kilitlendiğini, fotoğrafını çektiğini görebilirsiniz. Gözler tamamen üzerinde. Tabii o da bu anın keyfini çıkarıyor diyebiliriz. Burada da bir düğün merasimimiz var ve herkes çok şık bir şekilde giyinmiş. Bu düğün merasimini yerine getiriyorlar. Manzara da burada böyle. İsviçre'nin ne kadar pahalı olduğunu söylemiştik. Şimdi burada böyle hediye dükkanında guguklu saatler var. Eskiyi andıran. Ortalama örneğin bunun fiyatı iki yüz elli frank, İsviçre frangı, yani yaklaşık beş bin lira bu saat. Ve en ufak bir şeye baktığımızda yine ufak bir basit olarak anahtarlığa baktığımızda şöyle bir anahtarlık örneğin gördüğünüz gibi on franka yakın, yani yüz seksen lira. Bu anahtarlık yüz seksen T L. İsviçre gerçekten pahalı. Evet, şu anda da İsviçre Gölü'ndeyiz. İsviçre Gölü'ne geldik. Burası İsviçre'nin en büyük beşinci gölü. İnsanlar yaz aylarında burayı hem yüzmek hem tekne seyahatleri gibi güzel amaçlarla kullanıyorlar. Eskiden tarihte de çok önemli bir ulaşım rotası olmuş burası. Çünkü gördüğünüz gibi çok uzun, çok büyük bir yer. Kentin tam ortasından geçen nehrin birleştiği bir yer. Aynı zamanda zaten bu sebeple Zürih Sea, yani Zürih Denizi gibi de söylüyorlar. Burada yelkenli tekneler var. Çeşitli büyüklü küçüklü tekneler var. İnsanlar burada hem parkta eğlenip spor yapıp ailesiyle vakit geçirip hem de burada yüzebiliyorlar. Plaj gibi kullanıyorlar. İleride görebilirsiniz zaten. Bu şekilde güzel bir göl bu. Burası İsviçre'de. Tahmin ettiğiniz üzere suyu da oldukça serin, yüksek rakımdan dolayı. Böyle güzel bir yer burası da. İnsanların, özellikle turistlerin uğrak noktası, önemli ziyaret ettikleri yerler. Karşıda zaten su şovları vesaire de yapılıyor. Burayı yani İsviçre'de deniz olmadığı için bir denize çevirmişler. Gölün ileri bölümlerine ilerledikçe artık insanların nasıl burayı plaj haline çevirdiklerini görebiliriz. Burada tabi sahil olmadığı için tamamen plaj haline getirilmiş. Güneşlenenler, denize girenler, hepsini görmek mevcut. Burada etrafta güneşlenen insanları ve yüzenleri görebilirsiniz. Özellikle buradan aşağı doğru girince saklı, gizli bir sahil gibi olmuş ki merdiven de yapılmış zaten buraya. Burada da gördüğünüz gibi insanlar denizin keyfini çıkarıyorlar. Hemen sahili geçince parklarda, parkın içinde de böyle bir Çin parkı var. Buradan normalde bilet alıp giriyorsunuz. Ancak şu anda benim şansıma sanırım şu an için ücretsizmiş. İçeri giriyoruz. Tamamen Çin kültürüyle yapılmış eserler var burada. Şuradan bir mağara gibi bir şey var. Buradan bir girmeye çalışıyoruz. Geçtik buradan. İçeride böyle güzel bir göl ve içerisinde balıklar var. Çin'deki tapınaklara benziyor biraz. İlk girdiğim anda bunu hissettim şuradan da baktığımızda. Çünkü onlarda da böyle yapılar var bu tarz ve hemen karşısında da su var. O yüzden çok hoş görünüyor. Ücretsiz girebilmek bir şans oldu benim için. Balıklar böyle. Güzel, hoş bir park burası da. Burada tam ortada bir yürüyüş yolu var. Etrafta yine balıklar var suyun içinde. Gayet güzel, hoş bir yer bence. Kapanma saati gelene kadar bu tatlı, güzel, huzurlu yerde vakit geçiriyoruz. Ve artık yavaş yavaş buradan ayrılıyoruz. Kendimizi İsviçre'de değil de birkaç dakikalığına Çin'de gibi hissettik. Çok güzel bir yer olmuş ve Çin için de çok güzel bir jest olmuş. Şimdi markete geldim. Normalde böyle bir video çekmeyi düşünmüyordum market fiyatları vesaire ilgili. Zaten pahalı olduğunu söylemiştim. Ancak şöyle bir kıyas yapmak istiyorum sadece. Garibime gitti. İnciri Türkiye'den gelmiş bu incir. Bu şekilde satıyorlar. Orada güvenlik olduğu için orada çekemedim. Birazdan size oradaki fiyatını göstereceğim. bir yirmi yani bir nokta yirmi frank. T L'ye çevirince yirmi üç lira yapıyor. Türk, Türkiye'den gelen incir bu. Bu şekilde bir tanesi yirmi üç liraya satılıyor burada. Ama tabii bu Aydın inciri bizim bildiğimiz gibi değil. Bize gelmeyip ihracat yapılan bir incir bu. Ama yine de ne olursa olsun bu incir yirmi üç lira. Yani dört tane alırsanız yaklaşık yüz lira. Garip. <laughs> Bu şekilde burada. Zürih'te gün batımını izlemeye gelen insanlar aynı zamanda canlı müzik dinleyerek kendilerini iyi hissediyorlar. Çok güzel bir ortam var burada. Çok fazla insan var seyreden. Zaten çoğunluğu da turist. Kazlar, ördekler, aşağıda balıklar, İsviçre dağları ve gün batımı, hepsi mükemmel bir birliktelik oluşturuyor burada. Zürih'in ara sokaklarını geziyoruz. Bunun için akşam olmasını beklemiştim. Çünkü akşam gez daha güzel, daha eğlenceli demişlerdi. Şimdi geziyoruz. Böyle bir küçük bir sokak gördüm. Şöyle Nagelihof diye. Buradan girince bakalım neler çıkacak. Görünen güzel bir şeye benziyor. Restoranlar, kafeler var burada. Güzel ışıklandırmalarla süslenmiş kafeler ve farklı sokaklar çıktı. Gaziantep'e de benziyor aslında. Hello.
Entschuldigung, das ist kein Walkthrough.
Pardon?
This is now a walkthrough.
I don't understand.
This is now walkthrough.
Oh, it is for ins- eh, belongs to cafe.
It's a
Okay, okay, thank you. Ee, ne dediğini anlamadım ama burası kafeye ait olan bölümmüş söylediğine göre. Biz de diğer tarafları gezmeye çalışıyoruz. Gezmeye başlıyoruz. Ne dediğini anlayamadım. Değişik bir şey söyledi. Ee, sorun yok. Diğer taraflara gidiyoruz şimdi. Ki zaten orası kapalı çıkma sokaktı. Şey diyecektim, tam bizim oralara da aslında biraz benziyor. Gerek Antalya işte kafeler sokağı, Gaziantep Kalealtı civarı. Benzerlik var aslında. Bu da sabah gördüğümüz Grossmünster Kilisesi. Yani erkek olan kilise. Yani onların söylemiyle. Şimdi buraları geziyoruz. Kilisenin hemen önündeyiz şu an. Ve böyle bir yer karşıladı bizi. Az önce yürüdüğümüz alan ve Fraumünster Kilisesi. Buradan da güzel bir görüntü sunuyor bize. Almanya'da da bunu görmüştüm. Bizde alışık olduğumuz gibi çok fazla ışık yok. Gördüğünüz gibi ışıklar hep loş ve yetersiz gibi görünüyor. Genelde her yer böyle karanlık gibi. Bunun sebebi küresel ısınmayı önlemek için yapıyorlarmış. Gördüğünüz gibi ışıkların hiçbiri beyaz değil zaten. Ve hiçbiri çok güçlü, çok enerji tüketen sokak lambaları ve aydınlatmalar değil. Bunun sebebi de küresel ısınmaya karşı bir önlemmiş ve büyük ihtimalle ekonomik olarak da. Onu söylemiyorlar tabii. Kibar olsun diye belki de, bilmiyorum. Şimdi böyle dolaşıyoruz buraları.
Evet, burası da gündüz gördüğümüz yerlerin gece manzarası. Karşılıklı duran kiliseler ve köprü ve burada da bir kafe var yine. Gecede güzel bir görüntüye sahip Zürih. Gezerken böyle bir yere denk geldik cadde üzerinde. Caddenin etrafında, tam ortasında böyle bir alan var ışıklı ve burada dans gösterisi, dans yapıyorlar daha doğrusu. Grupları varmış. Pazartesi ve çarşamba günleri, pazartesi daha çok bachata, salı günleri de çarşamba günleri de salsa yapıyorlarmış. Güzel bir organizasyon, topluluk olmuş. Ve yürürken bir anda da karşımıza bu grup çıktı. Önce polisleri gördüm, ne oluyor diye merak ettim. Ve ardı arkası kesilmeyen bir paten grubu. İşte böyle mutlular ve patenlerini yapıyorlar. Arkada yine polis ve güvenlik önlemleri var. Trafiği tabii kapatmış oluyorlar. O kadar fazlalar ki ardı arkası kesilmiyor. İşte bu da İsviçre'de spora verilen önemi bize gösteri- gösteriyor. Evet, artık Zürih'e veda ediyoruz. Bu görüntülerle, bu meydanla ve bu ışıklarla artık tren garına doğru hareket ediyoruz. Sabaha karşı otobüsümüz var ve otobüsümüze binip artık Milano'ya gideceğiz. Zürih böyleydi, güzeldi. Şimdi yeni bir macera zamanı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.